Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kazı kazan videosuyla birlikteyiz. iki adet elmas yedili, iki adet milyonerler kulübü, iki adet de altın gol kazıyacağız bugün. Altın golden başlayalım. Evet. dört atmışız. yedi yemişiz. üç atmışız. altı yemişiz. iki atmışız. yedi yemişiz. Çok güzel. üç atmışız. sekiz yemişiz. iki atmışız. dört yemişiz. dört atmışız. altı yemişiz. En sonunda da beş atmışız. A. üç yemişiz. En sonunda gol atmışız. Bakalım ne kazandık? iki yüz elli. Oo. Güzel. Çarpı kaç? Çarpı bir. Evet. En sonda kazıdığımızda iki yüz elli lira kazanmışız. Bunu ayrı koyalım. İkincisine geçelim. dört atmışız. beş yemişiz. dört atmışız. yedi yemişiz. üç atmışız. altı yemişiz. altı atmışız. yedi. Evet. iki atmışız. altı yemişiz. iki atmışız. beş yemişiz. Evet. üç, yedi attık. Evet. sekiz yedik. <laughs> Evet. Bir anda sevindik. Evet. Evet. Bu kuponumuz boş arkadaşlar. Evet. Şimdi Milyonerler Kulübü'ne geçelim. Evet. otuz, kırk üç, kırk, kırk sekiz ve otuz sekiz. Evet arkadaşlar. Arayacağımız rakamlar bunlar. İlk rakamımız sekiz. Evet, sekizimiz yok. otuz yedi. Evet. kırk dört. on iki. Uğursuz rakamımız çıktı. Evet. dokuz. dört. otuz iki. otuz iki yok. Evet. kırk altı. Evet. iki rakamdan kaybettik. kırk sekiz vardı. otuz altı. Evet. otuz altı, otuz sekiz. Bunu da iki rakamdan kaybettik. yirmi üç yok. otuz ve kırklar çıkmış bayağı. Bol bol. üç, yirmi bir, altı, kırk beş yok. Evet, son rakam yirmi sekiz. yirmi sekiz yok. Bu boş. Evet, ikinci milyonerler kulübüne geçelim. Kazı kazan, evet. yirmi dört, otuz yedi, yirmi yedi, dokuz ve kırk altı. İnşallah buradan büyük ikramiyeyi buluruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, kırk yok, otuz, evet, yirmi iki, yirmi yedi, evet, yirmi yedimiz var arkadaşlar, elli T L. Evet, yirmi yedimiz var. otuz altı, evet, otuz yedimiz var. Bir rakamdan kaybettik. on yedi, evet, on yedimiz yok. otuz dokuz yok. sekizimiz yok. yirmi dokuzumuz yok. on ikimiz, evet, yine uğursuz rakamımız çıktı ama buradan bir elli T L çıktı. kırk bir yok. yirmi yok. Evet, otuz altı, otuz yedimiz var. Yok, otuz beşmiş. dört. Evet, son rakamda on altı. on altımız da yok arkadaşlar. Bunu da çıkmayanlar kısmına koyalım. Evet, elmas yediye geldik. yedi. Evet. Arada kart varmış. Evet, yedi. Evet, burada da arada yat var. Araya bir yat, bir kart girdi. Burası sembol. Bu da sembol. Evet, yedi. Evet. Araya da burada tavşan mı girdi? Nar girmiş. Evet, semboller. Evet, son ikiye kazıyalım. Evet, çarpı iki çarpı iki ama başta yonca var. Çarpı iki. Evet, çarpı iki. Bir çarpı iki daha gelir mi? Evet, gelmedi. Bonuslara geçelim arkadaşlar. Anahtar.
Kasa ve araba. Bu da boş arkadaşlar. İkinci elmas yedilimize geliyoruz. Evet, iki tane yedili var ama yüzük. Evet, ikincisi de semboller. Evet, sembol çarpı iki, evet. Arada tavşan çıktı. Evet, burası sembol. Evet, iki tane yedi. Evet, hazine işi bozdu. Evet, yedi. Arada zar var. Evet. Burada da çarpı iki. Evet, evet, çıkmadı arkadaşlar. Cüzdan çıktı. Bonuslar. Cüzdan. Yıldız ve kart. Evet arkadaşlar. yüz, iki yüz, üç yüz T L'lik kart almıştık. Kazı kazan. Birinden elli T L, elli T L çıktı. Evet. Şundan da iki yüz elli çıktı arkadaşlar. üç yüz. Ne kar ne zarar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkürler.